Dejavu yaşıyor gibiyim. İğrenç gözüktüğümün farkındayım. Işık da iğrenç ama siz benim bu kanalda her halimi gördüğünüz için hiç kasmıyorum. Relax oluyorum. Bugün eski dostum da benimle beraber. Tozlanmış. Çok kötü. Hiçbiriniz bunun sesini kapatmayı bilmediğiniz için bundan nefret ediyorsunuz ama ben bunun sesini kapatmayı biliyorum ve benim için çok iyi bir dosttu. Şimdi çok kısa özetleyeceğim. Ben şu anki bölümümü seçerken istatistikle çap yapabildiği için aslında biraz seçmiştim. Ama üniversitede şöyle bir şey öğrendim. Bazı hocalarınız sınıfa kızabiliyormuş. Sınıfa kızdığı için ben sınavımı çok zor yapacağım, hiçbiriniz geçemeyeceksiniz diyebiliyormuş. Ve bazı hocalarınız da okulda üç ders vermesine rağmen bir tane dersi ki o ders sizin aldığınız ders şahsi meselesi gibi görüp bu sizin hayatınızda alabileceğiniz en zor ders, bu dersi geçmek için ömrünüzü vermeniz gerekecek diyebiliyormuş. Ben demiyorum. Öyleymiş. Çift anadal yapabilmek için ilk yüzde yirmide olmanız gerekiyor. Ben bu ortalamayla olamam. Bir B planım vardı. O da iki yıllık bir bölüm okumak. Peki neden ikinci sınıfın başında okumak yerine üçüncü sınıfa aktarıyorum bu iki yıllık bölümü? Onun nedeni de şu. O B P'm. Üniversite sınavında da Y K S olarak iki bin on sekizde değiştirildi ve iki bin yirmi beş çözmediğim tek Y K S sınavıydı. Sana geri gelmem sandım ama sana geri geldim. Y K S'den neden nefret ettiğimi hatırladım. Ben tam zamanlı olarak çözerken video çekecektim ama benim kameram durmuş. Ve ben bunun çok cinlerle alakalı olduğunu düşünüyorum. <laughs> Neden biliyor musunuz? Ben iki gündür korku içeriği tüketiyorum. E, bir kız arkadaşımın önünde bir olay yaşadık. E, ve bu olayda anlamlandıramadığımız bir şey olmuştu. Ve bununla ilgili bir şey çıktı karşıma. Of, ürperdim şu an. Kameranın durduğu zaman da sayacımın saati bir kırk dört. kırk dört bizim için de önemli bir sayı çünkü e, Formula birdeki Hamilton'ın sayısı ya. Bildiğim bir sayı ya, bana mantıklı geldi. dört benim en sevdiğim sayı o yüzden. Aslında şifrelerim de kırk dört. Aa, ben şimdi matematikten başladım tabii ki. Çünkü matematik çözmeyi çok özlemiştim yani. Sonra ay ne kadar korkunç. Sonra yirmi soruyu çözdüm ya. Beni böyle bir kurtlar deşti. Bir kontrol mü etsem ben ne yapıyorum falan diye. Yemin ederim göstermeye utanıyorum. Göstermeye utanıyorum. Ama göstereceğim. Canım sürekli hesap makinesi istedi. Ben üniversitede bu hesap makinesine ne kadar alışmışım bilmiyorum ama şimdi bir tane soru vardı. Dünyanın en basit denklem sorusu, tamam mı? Ama çıkmıyor. on beş dakika bir kafayı taktım. Deftere de çözdüm. Ettim ama çıkmıyor ya, çıkmıyor. Ben on beş dakika boyunca yüzden otuzu çıkarıp altmış buldum. yetmiş ile yetmiş dördü toplayıp yüz on dört yazdım. Tamam, zeki değildim. Ama o kadar da salak değildim. Kendime bir T Y T planı yapıyorum. Plan bir toplama çıkarma öğrendim. Bu arada daha da çözmeyeceğim yani bu, bu video sadece hazırlanıyorum videosuydu. Yemin ediyorum yanlış yaptığım soruları görseniz ben bile şaşırdım ya. Ben bile şaşırdım. Yemin ediyorum mezun senemde şu soruyu yanlış yaptığım arkadaşım görseydi beni kütüphanenin camından aşağı atardı.